Alkış, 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 alkış. Alkış, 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 alkış dedeciğim, alkış. Oh, oh, oh. Aferin Çınar'a. Oh, alkış dedeciğim, alkış, alkış. İyi ki sen keseceksin tabii yavrum.
Ben keseyim mi?
İyi ki doğdun dedeciğim.
O benim bu.
Tabii senin, senin. İyi ki doğdun dedeciğim diyeceksin, değil mi?
Ben tabağa koyuyorum.
Ha, tamam, tamam, tabağa koyacaksın. Ayağa kaldırayım seni. Aç, aç.
Hadi bakalım. İyi ki doğdun. Ne diyeceğiz? Hadi söyleyin bakayım ama. Söyleyin.
İyi ki doğdun Aydın. İyi ki doğdun Aydın. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Aydın.
Kesiyoruz, üflüyoruz. Üflüyoruz. Aferin.
İyi ki doğdun.
Hadi şimdi kesiyor hadi. Tut elini, tut elimi.
Kesin hadi.
Hadi bakalım. Tut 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 tut.
Şey
Hadi, hadi bakalım babaannesi yavaş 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 yavaş. Maşallah oğlum benim kesiyor. Aferin oğluma. Aferin. Aferin. Çorba yapmayalım.
Dursun mu Çınar burada?
Dursun dursun. Çorba bir de böyle yapalım.
Şöyle çek, Çınar'ı da çek babası.
Bir de böyle yapalım. Bak babası ne güzel kesiyoruz. Aferin.
Alkış.
Alkış. Tamam.
Gel şimdi yiyecek benim oğlum.
Tamam. Hadi bakalım. Tamam.
Ay ay ay.
Ay, ay.
İlk dilim Çınar'ın.
İlk dilim Çınar'ın. Değil mi?
Çınar'ın.
İlk dilim Çınar'ın. Çınar kesti. Pastayı kesti.
Aç ağzını.
Pastayı kesti.
Aferin.
Pastayı kesti.
Al dedesi.
Hadi dedesi de alıyorum. <laughs> Oh my, aferin.
Kalanı da ben alayım.
Aferin.
Güzel olmuş.
Aferin.
Pasta güzel olmuş.
Aferin.
Pasta güzelmiş.
Hadi dedeyi öptün mü sen? Sen dedeyi öptün mü?
Öpeyim, öpeyim. Boş ver.
Öpeyim, öpeyim.
Hadi teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol.
Yıllar canım benim.
Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol.
Merhaba.
Hadi. Sağ ol.
Kamera merhaba.
Sağlıklı yaşlar olsun.
Bye bye. Bye bye. Bye bye.